Sizlere bugünkü kayıtta Vata dengesizliğinin sebeplerine dair notlar çıkardım. Bunları paylaşmak istiyorum. Çünkü <laughs> bunların sonucu e, Vata'nın birinci evi kolon, bağırsaklar, ikinci evi de sinir sistemi. Bunlarda bu dengesizlikleri göz ardı ettiğimizde, sebepleri ortadan kaldıracak bir yaşam şeklinde olmadığımızda bizi bazı semptomlar bekliyor. Bunları önleyebilmek için bilmeliyiz ki Vata şafak ve gün batımında yükseliyor. Sonbahar ve kışın ilk yarısında yükseliyor. Yağmurlu, bulutlu günlerde, soğuk, rüzgarlı havalarda Vata yükselişe geçiyor. Öğünleri atlayıp belli bir beslenme rutininde ve hayatındaki e, hayatın akışı bir rutinde gitmiyorsa, işte bir gün egzersiz yapıyor, beş gün yapmıyor ise düzen çok önemli Vata'nın dengede kalabilmesi için. Eğer sonbahar ve kışın ilk yarısında kahve, çay, alkol, yeşil çay çok tüketiyorsanız bunlar da e, Vata'nın yükselmesine sebep oluyor ve dengesizlikleri getiriyor. Yetersiz gıda tüketimi yapıyorsanız ve bu aylarda diyete girdiyseniz bilin ki hem o diyet işe yaramayacak hem de sizin doşanızın dengesi bozulacak, hastalıklara kapı açıyor olacaksınız. Vatalar hiperaktiftirler. Eş zamanlı birçok işle uğraşabilirler. Ama sonbahar ve kışın ilk yarısında bunu bir vata olarak benim de yapmamam gerekiyor. Çünkü bu sinir sistemimize ve bedenimize iyi gelmiyor. Uzun süreli endişe, kaygı, hüzün, üzüntü ve strese maruz kalmak ya da bunlara kaldıysak bile karşılığında dengeleyecek gün içi faaliyetlerimiz yoksa Vata'nın yükselmesine sebep olmuş oluyoruz. Gece geç saatlere kadar uyanık kaldığımızda bir Vata saat on gibi yatağa yatmalı ve sabah yediye kadar uyanmalı. Ama bir Kapha gece on ikide yatıp sabah beşte kalkmalı. Tam Vata'nın tersine. Vata çok uyumalı, Kapha az uyumalı. Uyku da Vata'nın dengede ve sağlıklı olma halini devam ettirebilmesi için çok çok değerli. Buruk, acı ve kekremsi tatlar Vata'nın yükselmesine sebep olmuş oluyor. Kuru, pişmemiş yiyecekler, hazır gıdalar, fast food dediğimiz, abur cubur dediğimiz, kırık kırak dediğimiz beslenme tarzı gününüzün içinde ağırlıklı yer alıyorsa ya da yaşamınızda Vata yükseliyor demektir. Peki yükseldiğini nasıl anlarsınız ve ne yapmalısınız? Önce nasıl, neden yükseldiğini ve yükseldiğinde başımıza neler getirdiğini bilmek bize yardım edecektir.
Kabızlık yaşamaya başlarız. Bağırsak hareketlerimiz düzensizleşmeye başlar. Gaz, şişkinlik, hazımsızlık yaşamaya başlarız. Aşırı zayıflık, kilo kaybı yaşayabiliriz. Dengesiz bir e, zayıflıktır bu. Sağlıklı olmayan bir zayıflıktır ve bedende emilim bozukluğu oluşmaya başlar. Kendimizi aşırı yorgun, güçsüz hissedebiliriz. Bel, bel ağrıları ve siyatik hayatımıza girmeye başlayabilir. Ee, çatlayan, çıtırdayan, ağrıyan, sızlayan eklemlerimiz olabilir. Derimizin pul pul kabardığını, döküldüğünü hissederiz. Özellikle elimizin üstünde, dudaklarımızda soyulmalar, pul pul kabarmalar yaşarız. Düşünceler çok hareketli hale gelir. Çok yoruluruz düşüncelerimizin hızından. Bilin ki vatanız yükselmiştir. Kemik erimesine yatkın hale geliriz. Tırnaklarımız kırılgan hale gelir. Bunlar da hep vatanın yükseldiğinin sebepleridir. Kulakta çınlamalar başlar, titremeler, bedende kasılmalar yaşamaya başlarız. Gibi gibi Vata kendinin dengesizleştiğini bedende sayısız semptomla bize gösterir. Bu semptomlardan bir veya birkaçına sahipseniz beslenmenizi sonbahar kış beslenmesine döndürmeniz gerekiyor. Sezonunda yiyecekleri ve meyveleri tüketmelisiniz. Sıcak, nemli, yağlı yiyecekler tüketmelisiniz. Her gün abhyanga masajı uygulamalısınız. Soğuk, kuru olan her şeyden kaçınmalısınız. Günlük rutinlerinize dikkat etmeli ve bunlara sadık kalmalısınız. Egzersiz yaparken kendinizi kantar içinde bıraktığınız egzersizler yerine sağlığı, diriliği korumaya yönelik egzersiz serileri, pilates, yoga olabilir ama asla kardiyo egzersizleri olmamalıdır. Gün içinde nefes ve meditasyon veya biliyorsanız eğer mindfulness pratiklerini uygulamak sinir sisteminize ve zihnin o aşırı hareketli halini dönüştürmeye yardımcı olacaktır. Uyku saatlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Mavi ışıkla kurduğunuz zamana dikkat etmeniz gerekiyor. Tüm bunları hayatınıza kattıkça göreceksiniz ki vatanız dengeye gelmeye başlayacak. Mutfak eczanenizden faydalanmayı ve rutinleri hayatınıza almayı ihmal etmeyin derim Vata sezonunda tüm vatalara.